Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bildiğiniz üzere arkadaşlar knockout görevi vardı. on beş maç kazan vardı arkadaşlar. bin şey jeton veriyordu. Arkadaşlar ben arkadaşımla bakın hemen sizlere göstereyim. Şu knockout'tan başlayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar en alta gelelim. Knockout'ta. Evet arkadaşlar knockout buradan başlıyor bakın. Buradan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Arkadaşlar bir de gördüğünüz üzere hepsi zafer bakın. Hepsi zafer. Gördüğünüz üzere hepsi zafer yani. Hiç yenilgi yok arkadaşlar. Bugünkü videom buraya kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.